Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için güzel bir polinom sorusu seçtim ama soru polinom sorusu haricindeki her şey. Yani soru aslında bir ikinci dereceden denklemler sorusu, soru aslında bir dizi sorusu ama arkadaşlar polinom sorusu görünümünde bir soru ama polinomla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Şimdi hemen soruya başlamak istiyorum. Tabii ki de soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerin köklerinden bahsedeceğim. Hemen şuraya bir ikinci dereceden denklem yazayım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. X1 ile x2'nin toplamını pratikten arkadaşlar x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a. X1 çarpı x2'yi de arkadaşlar c bölü a şeklinde bulabiliriz. Burada soruyu çözdürecek asıl kural ise kökler farkıdır arkadaşlar. Kökler farkını da x2 eksi x1 şeklinde yapalım. Şimdi x2'nin mi x1'in mi büyük olduğunu bilmediğim için bunu mutlak değer içerisine alacağım. O da eşittir arkadaşlar. Kök içerisinde delta bölü mutlak değer a'dır. Delta'yı nasıl buluyorduk bir de onu hatırlayalım arkadaşlar. Delta eşittir b kare eksi 4ac'dir. Şimdi arkadaşlar bu kurallar bu soruyu çözmem için çok önemli. Şimdi diziden bir kural vereceğim. Aritmetik dizi neydi? Ardışık terimleri arasındaki farkın eşit olduğu dizilere aritmetik dizi denirdi. Bu da arkadaşlar önemli olan şudur. Diziler belli bir miktarda artacak ya da azalacak arkadaşlar. Yani şimdi sorudan yola çıkmak istiyorum. Mesela burada x1, x2, x3 ve x4 sayıları sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık 4 terimi demiş. Burada arkadaşlar şunu anlayacağım. x2'den x1'i çıkardığım zaman, x3'ten x2'yi çıkardığım zaman bunlar birbirine eşit olacak. X4'ten x3'ü çıkardığım zaman, x2'den x1'i çıkardığım zaman arkadaşlar bunlar birbirine eşit olacak. Bu bizim için önemli bir kavram. Şimdi bu kuralları bilmem arkadaşlar bu soruyu çözmem için yeterli olacaktır. Hemen geçiyorum soruya. Px eşittir x kare eksi ax artı b, qx eşittir x kare eksi 2ax artı 4b artı 3 polinomlarının kökleri ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Px polinomunun kökleri x1 ve x2'dir. Qx polinomunun kökleri x3 ve x4'tür. X1, x2, x3 ve x4 sayıları sırasıyla bir aritmetik dizinin ardışık 4 terimidir. Buna göre b kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar burada dikkat etmem gereken şu. Px polinomu ve Qx polinomu ikinci dereceden denklemler olduğu için bu denklemlerin kökler toplamını pratikten ben rahat bir şekilde bulabiliyorum. Yani şöyle yapalım öncelikle. X kare eksi ax artı b'yi 0 eşitleyeceğim. Bir de arkadaşlar x kare eksi 2ax artı 4b artı 3'ü 0 eşitleyeceğim. Şimdi şöyle 0 eşitledim arkadaşlar. Şimdi bu denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Burada arkadaşlar kökler toplamını bulabilirsiniz tabi. Şuraya yazmak istiyorum bakın. X1 artı x2 eşittir. Eksi eksi a bölü 1'den a gelir.
X3 ile x4'ün toplamı arkadaşlar x3 artı x4 de eksi b bölü a'dan kuralı uygulayacak olursam eksi eksi 2a bölü 1'den 2a gelir. Şimdi burada asıl soruyu çözdürecek olan arkadaşlar kökler farkıdır. Çünkü ben biliyorum ki bu sıralı dörtlü bir dizi belirttiğine göre arkadaşlar x2'den x1'i çıkardığınız zaman aynı zamanda x4'ten x3'ü de çıkardığınız zaman birbirine eşit olacaktır. Şimdi x2 eksi x1 dediğim kökler farkı, x4 eksi x3 dediğimde bu denklemin kökler farkı. O zaman ben önce birinci denklemin deltasını bulmak istiyorum. Delta eşittir arkadaşlar b kare eksi 4ac'den eksi a'nın karesi yani a kare eksi 4b gelir arkadaşlar. Delta 1 diyelim buna. Delta 2 de arkadaşlar eksi 2a'nın karesi yani 4a kare eksi 4 çarpı 4b artı 3 olacak. Şimdi delta 2'yi de düzenleyelim arkadaşlar. 4a kare eksi 4 içeri dağıttım. Eksi 16b eksi 12 gelmiş oldu. Şimdi x2 eksi x1 dediğim kök içerisinde delta 1 bölü 1'dir. Onu yazmama gerek yok. X4 eksi x3 dediğimde kök içerisinde delta 2 bölü 1'dir. Yani arkadaşlar delta 1 ile delta 2 birbirine eşit gelecekmiş. Hemen şurada eşitliyorum. A kare eksi 4b eşittir arkadaşlar 4a kare eksi 16b eksi 12 olur. Şimdi a kareyi eşitliğin sağ tarafına, diğerlerini sol tarafına atacak olursam 12b artı 12 eşittir arkadaşlar 3a kare gelir. Her tarafı 3'e bölersem 4b artı 4 eşittir a kare gelecektir. Şimdi arkadaşlar şuradaki 4b artı 3'ü a cinsinden yazmak istiyorum. Her taraftan 1 çıkarırsam 4b artı 3 eşittir a kare eksi 1 gelir arkadaşlar. Burada getirip onun yerine arkadaşlar şuradaki b gördüğüm yere ne yazabilirim? A kare eksi 1 yazabilirim. O zaman denklemi yeniden oluşturmuş oldum. Şuraya oluşturmak istiyorum bakın arkadaşlar. X kare eksi 2ax artı a kare eksi 1 eşittir 0 gelmiş oldu ki bu denklemi ben çarpanlarına çok rahat bir şekilde ayırabiliyorum. A kare eksi 1 arkadaşlar a eksi 1 ile a artı 1'in çarpımıdır. Burada arkadaşlar x'i de x kareyi de xx diye ayırdık. Ama şuna dikkat etmem lazım. Çapraz çarpı topladığım zaman ortadaki eksi 2a'yı vermesi lazım. O zaman her ikisini de eksiyle çarpalım. Eksi a artı 1 olsun. Burası da eksi a eksi 1 olsun arkadaşlar. Şimdi çapraz çarpı topladığım zaman artı 1 ile eksi 1 birbirini götürür. Eksi 2a gelir. Buna arkadaşlar x3 diyelim. Buna da x2 diyelim. Yazarken nasıl yazıyorduk? Düz yazıp 0'a eşitliyorduk arkadaşlar kökleri bulmak için. Şimdi x3'ü buldum. Eksi a artı 1'i karşıya atınca a eksi 1 geldi. X4'ü buldum. Bu 4'te özür diliyorum. X4 eşittir. Eksi a ile eksi 1'i karşıya atınca a artı 1 gelmiş oldu. Arkadaşlar bakın buradaki kökler aritmetik dizinin ardışık 4 terimiydi. O zaman aradaki farka bakıyorum. A artı 1'den a eksi 1 çıkardığınız zaman aradaki fark ne gelecektir? 2 gelecektir. O zaman arkadaşlar kökler 2 azalarak ya da daha doğrusu kökler 2 artarak gidecek. Yani x2 dediğim x1 artı 2'dir. X3 dediğim x2 artı 2'dir. X4 dediğim x3 artı 2'dir. Aradaki fark 2 olduğu için. O zaman 2 çıkararak geri doğru yazmak istiyorum. Buradan x2 eşittir a eksi 1 eksi 2'den a eksi 3 gelir.
X1 eşittir a eksi 3 eksi 2'den a eksi 5 gelir arkadaşlar. Şimdi buradan a'yı çok rahat bir şekilde bulabilirim. Çünkü ben x1 ile x2'nin toplamını a olarak bulmuştum. A eksi 3 ile a eksi 5'i toplarsam 2a eksi 8 eşittir a gelecektir. A da buradan arkadaşlar 8 gelecektir diyebiliriz. Bizden istenen b idi. Biz b'yi şurada bir yerde bulmuştuk arkadaşlar. Hemen şöyle b'nin a cinsinden değerini bulmuştuk. A gördüğüm yere getirip 8 yazarsam 4b artı 4 eşittir 8'in karesinden 64 gelir. 4'ü karşıya atarsam 4b eşittir 60'tan. Her tarafı 4'e bölersem b de arkadaşlar 15 gelecektir diyebiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir soruydu. Sorunun mutlaka kolay bir yolu vardır arkadaşlar. Gören arkadaşlar da vardır. Benim çözümüm bu. Daha kolayı varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın.